Okyanus çok gizemli bir alemdir. İnsanlar okyanus zemininde olanları Mars yüzeyinden daha az tanıyor. Orada yaşayan deniz canlılarını da hayal ettiğinizi sandıklarınızı bile çok yanlış hayal ediyorsunuz. Mesela şu dev deniz canavarı. Kana susamış, gemilerin korkulu rüyası. Nereden çıkarıyorsunuz bunları? Deniz canavarları görkemli yaratıklardır ve asil koruyuculardır.
Ben sadece Ruby Gillman. Sıradan bir gencim.
Bu yıl
Deniz canavarları kuşaklar boyu denizleri korudu. Güç konusunda gözü doymayan gelmiş geçmiş en tehlikeli yaratıktan.
Deniz kızından mı?
Evet, deniz kızından.
Ama insanlar onları seviyor.
Seni çok seviyorum. Ben de seni sıradan kız.
Oh, hiç şaşırmadım. İnsanlar öyle saf ki.
Ben Chelsea.
Deniz kızları bencil, kibirli birer narsisttir.
Muhteşemim. Yürü be kraliçe.
Onlar beterin beteridir.
Eyvah bu da ne? Ah, affedersin.
Önüne baksana. Hey, iyi misin? Sırrını biliyorum. İnsan kılığında bir deniz canavarısın.
Hemen gitmem lazım.
Çok yakında herkes gerçeği öğrenecek. Kuşuz.
Kaderinle yüzleşmeye hazır mısın?
Hayatımı yaşamak istiyorum.
Sahip olduğun güçleri hayal bile edemezsin. Bu senin kader anın Ruby.
derinlerdeki
Artık gizlenmek istemiyorum.
kahramanı keşfedin.
Büyük anne, güçlerimi kullanmayı öğretir misin?
Efendim? Kamuflaj, yüksek hız, beden kalkanı, yeteneğini göster bakalım.
Lazer gözlü müyüm?
Evet, gözlerinden güç fışkırıyor.
Harika.
Sen sadece budala bir ergensin.
Bense şahane bir deniz kızıyım. Tak tak.
Ne kadar zorlu olursa olsun bir deniz canavarı görev vakti gelince harekete geçer.
Ve şimdi büyük oynama vakti.
Genç deniz canavarı Ruby yakında sinemalarda.